Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle beraber Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle daha sonrası arkadaşlar, hemen diyelim burası.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Evet.
Arkadaşlar Leon aldım. Nasıl? Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Ee, size bir şey diyeceğim. Önceki videomda, short videomda e, emeklerinin boşuna gitmesi falan. Onda yorum atmışsınız. Ee, şöyle şöyle niye kalkan açıyorsun? Şimdi abi benim kalkanım ee, nasıl diyeyim, şu kontrol ayarları bozulmuş. Ben de bunu fark etmemişim. Tam da video çekerken de oraya basıyormuşum. Yani ben aslında ateşe silaha bastım zannederken meğer kalkana basıyormuşum. Bunun nedeni böyle. Bunu da açıkladığıma göre oyuna devam edelim. Evet arkadaşlar, böyle ilerliyoruz. Oo, Frank var. Olmaz. Frank'i arkadan kandırarak öldür. Mortis sen ne yapıyorsun orada abi? Abi Mortis ne yapıyorsun sen ya? İşin gücün yok mu ya? Orada Allah benim işim gücüm yok. O ölecek, öldü. Bay bay.
Evet.
Frank'e dikkat, Frank'e dikkat. Oo, Frank'e çok şey var. Bize yük lazım. Yük lazım da. Yük var orada. Yük'e uğraşmayalım. Şurada iki dakika duralım. Hareketimizi yapalım. Time to. Kavga zamanı diyor. Türkçesi öyle. Bak şu sözün. İşte bu.
Time to brawl!
Kavga zamanı. Şuraya hemen bakalım. Öldürebiliriz.
Kavga ne için?
Kavga mı? E, savaşıyoruz ya. Öyle.
Evet.
Bu video çok uzun olmayacak. En fazla on dakika falan. Kaç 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 abi videoya bakarken. Allah yüreğimi indirdim ya.
Evet.
Arkadan sataştık, tamam.
Frank.
Frank gitti. Frank sakinleş.
No way!
No way.
Allah ne yapıyorsun ya? Kontrol ayarları gene mi bozuldu? Üç kişi kaldık zaten.
Evet.
Şöyle öldürelim. Kazandım abi zaten. Bak, geldim böyle. Orada. Şimdi. Bak bak. Allah kovaladı bizi ya. Sen ne biçim bir şey? Hiç yük taşımadan kazanma tekniği. İşte bak.
İnsan bir jeton verirdi ya. O kadar savaştık.
Let's go!
Let's go. Tamam bakalım ödülümüz neymiş? Ee, e, şey Star hediyesi. Şu an kardeşim oynayacak. Kardeşim geçti.
Evet arkadaşlar. Kendi hesabımıza giriyoruz. Şimdi. Evet. Arkadaşlar. Kan hemen şuradan karakterimizi seçelim. Ben Edgar'ı seçelim.
You can't make me! YOLO! Woo!
Evet arkadaşlar, oyunumuzu girsin.
Boring!
Evet.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet arkadaşlar.
Me alone!
Öldürdük. Sekiz bize.
sekiz bit.
Evet.
sekiz bitin de hikayesi var.
C E O of Brawl Stars. Ew!
Olamaz.
Arkadaşlar kanalımdan diğer kanallara da girebilirsiniz. The Tape Records, Harika Panda gibi kanallara da girebilirsiniz.
Leave me alone!
Kaç. Edgar gelecek.
Ben ekrandan kaçırdım.
Edgar'ı öldürsek. Aa şunu öldür. Onları öldür. Ha.
Olamaz.
Kaç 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 kaç.
Ekran gelmedi.
Son bir kişi geldi. Larry miydi bunun adı ya? Lawrie miydi? Yok, Larry ana karakterimizin adıyla, Lawrie de kardeşi herhalde. Öyle filandı. Öyle hatırlıyorum. sekiz bitti oradan. Al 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 al. Ya yanlış hesaplamışım.
Hayır. Hadi ölmeyin.
Hadi ölün hadi. Hadi kötüler ölün. Aslında kötüler değil de bize göre. Rakibimiz. En hızlı. sekiz bit al.
Allah sevsin.
Ya bizden sadece e, bir kişi kalmış ya. Diğerlerindense üç kişi. Hiç kimse ölmemiş.
Öldü. Şimdi önce.
Bence de. Rusmuş bu.
Hadi Ems, sana güveniyorum, sana güveniyorum. Aferin sana, aferin sana. La, Leri gitti, Leri gitti. Aman Leri miskin. Onun Lavri kaldı. Onu da öldür, onu da öldür. Lütfen ölme. Öldü, öldü.
Ya. Ölmüyor.
İyi oynattı karşım, tamam mı?
Hı. Güzel, şimdi neredesin? Saklanayım. Adam geldi.
Don't be salty.
Diğerki videom ne ol- olsun arkadaşlar?
Nereden görüyor?
Arkadaşlar, diğerki videomu istiyorsanız yorumlara yazın. Sizin dediğiniz videoları yaz yapacağım.
Wow, you're so awesome.
Hayır. Olamaz. Tek bir kaldı.
Tek, bu karakterin adı neydi ya?
Olamaz. Hadi ölme. İşte öldürdün. Şimdi can al. Can al. Evet. Sekiz bit. Sekiz bitte çok can var. E gitme oralara, canın azalıyor. Yo. İşte bu. Öldürdü adam.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
Boring.
Bu son e, şey maçımız olacak. Bu maç bitince videoyu maalesef kapatacağız.
Evet.
Kendi hesabıma İbrahim Arsal. Arsal'a girelim. Adım Arsal. Arkadaş etmek istiyorsanız beni, I D'm şu. Size okuyorum. Büyük G, büyük J, zaten hepsi büyük. Büyük J, büyük Q, büyük J, büyük S, C, C, büyük U, büyük R, büyük L ve sekiz. Yani şuradaki bakın. Şu poster var ya, şunun altındaki küçük yazı. Onu, onu yazın.
Benim, benim,
İsterseniz bir not alın. Yazın. Kardeşimin hesabındaki de bakın şöyle göstereyim hemen.
ben de bir bakayım hemen.
Şöyle.
Bir bakayım.
I could do this if I wanted to.
Kendininkini göstersin. Arkadaşlar işte kardeşimin de şu profilin aşağısındaki şu küçük yazı.
Öldürüyor. Evet.
Onu yazabilirsiniz ve bizi arkadaş edip videolarımıza katılabilirsiniz. Bu kadar. Şimdi oyunumuza geçelim. Bu sefer farklı bir karakterle mi oynasak ya? Ya da aynı Leon'la mı? Yok, Leon'la oynayacağım. Leon'u seviyorum. Ama şu anki hedefim Spike.
Allah çift ne çift ya. Ben tek hesaplaşmayı daha çok seviyorum zaten.
This is so lame.
Şurada iki yüz yetmiş bir tek hesaplaşma, iki yüz on yedi çift hesaplaşma.
Aman.
En çok tek hesaplaşmayı daha çok seviyorum. Çünkü eğlenceli. Hemen şuradan bir maç yapalım, sonra da kapatalım.
Evet.
Ee, Amber var, Brock var.
Bak arkadaşlar.
Let's go!
Evet arkadaşlar, az önceki
Ee, o Charlie.
Charlie, Charlie gitme, gitme. Hadi git. Aha, git git abi git. Hayır hayır, öleceğim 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 öleceğim.
Ay.
Yapma.
Direkt öldü.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle olmasını istemiyordum.
Like atmayı unutmayın.
Ya.
Bye bye.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da I D'nizi ya da e, arkadaş oldum diyebilirsiniz ve istediğiniz videoyu çekebiliriz.
Evet.
Ve
Evet.
bye bye.
Bye bye.